Kudurmuş kanka dedi, bilmiyorum. Ben size karşı problem yok dediğim gibi.
Yalnız bir daha öyle kudurmuş falan deme de yanındaki adama.
Ben sana dedim.
Yok kanka, diyorum ki burada adamlar
Tamam şunu vur ya. Şunu vur. Alo. İnşaatçı kalsın. Vur şunu, inşaatçı kalsın.
Kim kim kudurmuş bakalım. Tara
Tamam inşaatçı kalsın.
Haydi kızlar kalkın göbek atmaya, oynamanın geldi vakti saati. Haydi kızlar kalkın göbek atmaya, hepimizin neşesi kına gecesi. Haydi kızlar kalkın göbek atmaya, oynamanın geldi vakti saati. Haydi kızlar kalkın göbek atmaya, hepimizin neşesi kına gecesi. Kaynanası altınını hazırlar, gelininin avcuna koyar.
Lootla lan sünepeleri, lootla lan sünepeleri, lootla sünepeleri, lootla. Amına koduklarımın sünepelerini topla lan bir araya. Amına kodumun sünepeleri.
Geldi zamanı, çalsın dursun haydi oyun havası.